Üst düzey golfçüler genelde sargı top dedikleri çekirdeğe sıkıca kauçuk iple sarılarak üretilen topu kullanırlar. Çünkü onu uçurmak çok daha rahattır. Ama çoğu kişi iki parçalı top denilen çekirdeğine çökük malzeme kaplanmış topu seçer. İlk topların tüylerden yapılmış olduğunu göz önünde bulundurursanız günümüzün golf topları gerçekten uzun yol kat etti. Bugün içlerinde olan şey işte bu. Esnek kauçuk. Sıcak hamur haline getirmek için başka kimyasallarla karıştırılır. Ve sonra turta hamuru gibi iki dev çelik merdanenin arasından geçirilerek soğutulur ve rulo haline getirilir. Ardından rulo halindeki kauçuk tabakalar extruder isimli makineye yüklenir. İçeride bulunan kol ruloyu kalıba doğru iter. Bu makine büyük lokum parçalarını andıran takoz isimli şeyleri üretir. Bir taşıma bandı onları basınçlı kalıp makinesine gönderir. Burada işçiler takozları çelik kalıplara yerleştirirler. Takozlar üretilecek topun cinsine göre farklı renklerde olabilir. Alt bölümdeki kapı kapanınca kalıp üst kısımdan bir tonluk basınç uygulanarak preslenir. Bu da şekillendirme ve pişirme sistemi. Bu kalıbın içinde yeni yuvarlanmış kauçuk 167 santigrat derecelik fırında 13 dakika boyunca pişirilerek sertleştirilir. Ardından suyla soğutulur ve bir işçi kalıpların üzerine delikli plexiglas levha yerleştirir. Bu geride kalan çıkıntıları aşağıda tutar ve böylece bir vakum tarafından toplar yakalanabilir. Fazlalık lastiği daha sonra tekrar kullanım için sıyırır. Lokum şekilli takozlar artık katı golf topu çekirdeklerine dönüşmüştür. Bir robot bu çekirdekleri başka bir kalıba nakleder. Bir kol erimiş plastiği tüplerden iterek kalıp haznesine doldurur. Böylece golf topunun dış kabuğu oluşturulur. Üzerindeki oyuklar topun daha uzağa gidebilmesine yardımcı olacaktır. Yeni dış kabuğunun içindeki topun içinin görünüşü bu şekildedir. Bu enjeksiyonlu kalıp sistemi bir dakikada 4 düzine golf topunu işleme kapasitesine sahiptir. Yeni toplar artık yuvarlanabilirler. Golf topu asansörüne binecekleri bir haznede toplanırlar. Temizlenmeye doğru yola çıkarlar. Yakından bakıldığında topun kabuğundaki küçük plastik artıkları görülebilir. Sonraki işlem onlardan kurtulmak için yapılır. Plastik artıklarını bu otomatik değirmen ortadan kaldırır.
Bu değirmene girmeden önceki bir golf topu. Ve bu da plastik benekler ortadan kaldırıldıktan sonraki hali. Sonra robot kollar golf toplarını kanal girişine atar. Bu hızlı bir kontrol noktasıdır. Eğer top düzgün ve pürüzsüz değilse bu delikten geçemeyecektir. Şimdi de bir tekerlek golf topunu damgalama makinesine yuvarlar. Robot kollar silikon pedleri asitle yapılmış levhaya taşır. Pedler mürekkebi emer ve toplara geçirir. Pedler her topun üzerine bir oyuncu numarası, firma ismi ve model tipini damgalar. Sonra da ultraviyole ışınlar mürekkebi sertleştirir. Toplar bir hazneye boşaltılır. Ama bazı toplar ayrılarak başka bir damgalama makinesine kanalize edilir. Bu özel logolamayı yapacaktır. İşte bu da onaylama damgası. Ardından otomatik makine topların üzerine çubuklar üzerinde dönerlerken poliüretan spreyler. Poliüretan logonun mürekkebini koruyacaktır. Robot kollar ıslak golf toplarını kurulama rafına taşır. Burada 5 dakika boyunca 66 santigrat derecede fırınlanacaklardır. Ve artık hazırlar. Maalesef gidecekleri yönün garantisiyle satılamazlar. Pirinç.